Ay, çok güzel oldun.
Ay, teşekkür ederim. <laughs>
Ah Nana.
Aa, Kulina.
<laughs> Ay bir dakika Şuşu yenge. Ah buram buram aşk kokacaksın Nana.
Ay.
Bu mavi ormanın en nadide çiçeklerinden, inan bana.
Ah, geldiler. Hemen yok olun hadi.
Unutma, aşk en büyük sihirdir. Konser bunun için harika bir fırsat Nana.
Vay be, fıstık gibi olmuşsun Nana.
Emre.
Ne yani? Yalan mı?
Ben hazırım. Emre hadi sen de hazırlan. Geç kalmayalım.
Konsere gitmiyoruz.
Gitmiyor muyuz? Kulina. Kulina.
Nana, ne oldu? Sen gitmedin mi?
Sorma Kulina.
Nana nerede? Filmi onsuz mu izleyeceğiz?
Ben çağırırım.
Nana, ümidini kaybetme lütfen. Bu konser sadece bir ortam yaratacaktı size. Sonuçta bilmecenin yanıtı aşk. Ve eğer biri diğerini seviyorsa mekanların ve zamanların hiç önemi yoktur. Unutma bunu lütfen. Sen içindeki aşka sahip ol yeter.
Nana, film izleyeceğiz. Babam seni çağırıyor. Mısır patlatmış.
Ha.
Merhaba ve de güle güle Kulina. Hadi Nana.
Ha, gördün mü bak. Hadi doğru aşağıya.
Seni seviyorum.
Ay ben de seni.
Hadi.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Ah, ne romantik.
Çok mu abarttım acaba ya? Ya beğenmezse? Yok yok. Bence az bile bunlar. Ya amma heyecan yaptım ben de ya.
Ben yatar.
Ben de.
İyi geceler.
İyi uykular.
İyi geceler.
İyi geceler.